Sonbahar güneşi belki içimizi ısıtmıyor ama e, doğanın güzel renklerini ortaya çıkarması bakımından harikulade gerçekten. Yazın çok sıcak olduğu zamanlar belki bu bölgede ter akıtaraktan geziyorsunuz ya da çok sık duramıyorsunuz, daha gölgelik alanlara kaçıyorsunuz. İşte sonbahar güneşi bir yandan böyle dalların arasından bulunduğunuz yerlere göz kırpıyor ama ne içinizi ısıtıyor ama düştüğü yerde çok güzel böyle görüntü ve de manzaralar oluşturuyor. Burası benim alanım. E, videolarımda e, sıklıkla kullandığım mekanlardan birisi. Hani böyle stage'ler, o sahneler böyle YouTube'da e, ünlü YouTuber'lar böyle videolarını paylaşırken böyle e, milyon dolarlık böyle evlerde otururlar. Orada değişik at, at, e, atraksiyonlar ya da e, faaliyetler yaparlar. E, benim e, inanın şu andaki kendi sahnem e, onların e, yerlerinden ya da büyük paralar harcayaraktan video oluşturmak için kurdukları yerlerden çok daha güzel. E, doğayla iç içeyim. Bundan güzel bir şey var mı? Burası da benim e, gizli, dediğim gibi tabiat harikası olan bir yer. E, huzur bulmak için, kendimle baş başa kalmak için, hani hayatınıza böyle bazen mizanınızı kurarsınız, artısı eksisiyle masaya yatırırsınız. Neredeydim, nereye geldim ya da neredeydim, nerelere düştüm şeklinde. Burada ben onu çok güzel yapabiliyorum, yaşayabiliyorum en azından. E, buradaki ağaçlar benim belki de e, bana daha doğrusu psikolog e, görevi görüyorlar. Beni dinliyorlar. E, ben de burada kendi içimde e, bir huzura erebiliyorum açıkçası ki özellikle yaşadığımız dünyada insanların en çok ihtiyacı olan şey e, psikolojilerini iyi yönetebilmek. E, biliyorsunuz trafikte en ufak e, yol verme ya da park etme gibi durumlardan e, el, el işaretiyle geçiştirebilecek durumlar cinayetlere kadar uzayabiliyor. İnsanlar hayatlarını kaybedebiliyorlar. Bunun e, açıkçası tek sorunu stres yönetimi. Stresler ya da ger- yaşadığımız gerginlikleri üst üste koya koya e, bunları bir çözüm yolu ya da e, kendi içimizde bunlara mutabık olamadığımız takdirde e, beynimizde e, bunu en ufak olaylara aşırı tepki vererekten göstermeye başlıyoruz. Sevdiklerimizi üzüyoruz, kızıyoruz, bazen de incitiyoruz. E, onun için mümkün mertebe e, doğaya, e, kendinizi huzur bulacak, size huzur verecek yerlere gitmenize fayda var. Özellikle e, bazı zamanlar tek başınıza takılmanızı da öneririm. İlla birileriyle o anı paylaşmanıza gerek yok. E, faydasını göreceksiniz, öyle söyleyeyim size. Evet, bugün ne yapalım, ne edelim, e, hangi konu üzerinde konuşalım derken, e, şimdi deprem sonrası biliyorsunuz, e, şu an hala bir farkındalık bilinciyle hareket edebiliyoruz. E, basın her ne kadar farklı konular, çünkü gündemimiz meşgul ülke olaraktan e, yönelmiş olsa da biz bu duyarlılığımızı kaybetmeyelim. Bu konu üzerinde ülke olaraktan e, hangi noktadayız onları biraz e, irdelememiz gerekiyor galiba. Zaman e, o kadar hızlı değişiyor ki, geçiyor ki demeyeceğim, zaten onun geçtiğini biliyoruz. Değişiyor ki e, Mesela şimdi reklamlarda birçok e, zamanındaki popstarlar e, ya da bizim kasetlerini, C D'lerini aldığımız şarkıcılara bakıyorum. Artık reklam yüzü oldular onlar da. Kasetler, ondan sonra C D'ler, ondan sonra albümler, bunların hepsi artık geride kaldı. Çünkü satmıyor. Çünkü internet onları da bitirdi. İnsanlar albüm almak yerine artık ne yapıyorlar? İnternetten download edip istedikleri parçayı zaten dinleyebiliyorlar. Daha sonra single'a döndü iş. Tek şarkı oluşturmaya başladılar. Onlarla albüm yaptılar. E, şimdilerde e, dediğim gibi o bizim bildiğimiz ünlü yüzler, doksanların efsaneleri artık reklamlarda oynuyorlar. E, bir albüm yapan ya da e, yeni bir parçasını dinlediğim son zamanlarda siz de muhakkak e, hak vereceksiniz. Kimse yok. Artık müzik piyasası tamamen e, televizyonun şov dünyası ile birleşerekten bambaşka e, bir noktaya geldi. Artık adına ne deniyor e, ben de bilmiyorum. E, benim hiç unutamadığım bir e, Tarkan albüm çıkaracaktı. doksan altı mı diyeyim artık tam emin değilim. Ölürüm Sana albüm vardı. E, o albüm almak için e, bir gece öncesinden sabaha karşı yola çıktık. E, Marmara Ereğlisi'ne gidecektik. Orada çünkü en yakın e, albüm satan ya da kaset e, satan dükkan vardı mesela. Sabah bir gittik, önümüzde otuz kırk kişi vardı. Albümü alacağız. E, otuz kırk kişi geceden gelmişler. Gece on ikiden birden gelip e, o da dükkanın önünde sıraya giren insanlar vardı. O albümü alıp e, o arabada ilk dinleyen sizsiniz. Son ses açılır. Dört cam dibine kadar indirilir ve öyle bir havanız olurdu ki fiyakalı. Şimdi bakıyorum yerler esiyor artık. Değişim o kadar hızlı gerçekleşiyor ki e, bunun hatıralar bile e, bunları yorumlarken siz hayretlere düşüyorsunuz. Hani neydik, ne hale geldik, ne zaman oldu bunlar gibilerinden düşünüyorsunuz. Onun için deprem konusunda e, bu aralar hassasiyetimizi kaybetmememiz lazım. E, bu konudaki en önemli şu andaki oluşum kentsel dönüşüm süreci. Kentsel dönüşüm e, biliyorsunuz imar affı vardı. İmar affından sonraki süreçte e, birçok kaçak yapı, ruhsatı olmayan yapı affedildi. İmar barışı adı altında. Peki e, burada affedilen yapılar uygun muydu? Uygun olanlar mı denetlenip kabul edildi? Bununla ilgili tam net bir bilgimiz yok. E, peki şimdi e, kentsel dönüşüm sürecinde e, bundan faydalanmak isteyen insanlar, çünkü hızlı bir şekilde acele edilmesi gerektiği söyleniyor. Bu konuda herkes üzerine düşen görevi ne kadar yapıyor? Bunu biraz irdelememiz e, ve e, ben biraz hafiften araştırdığım için onunla ilgili bu videoyu düzenlemek istedim. Neredeyiz? Nerede olmamız gerekiyor? Vakit daralıyorsa ya da bir şeyleri yapalım, son arkamıza yaslanalım diyeceksek ülkece vakit şu andır. Geciktirmek artık yirmi bir sene geçti doksan dokuz depremin üzerinde. Yeterince bekletmişiz demek ki artık yapılması gerekenler şu an direkt başlaması gerekiyor. Şimdi e, ruhsatlı yapınız ya da oturduğunuz bina eski diyelim yirmi beş otuz veya türevleri daha eski de olduğunu düşünebilirsiniz. Kentsel dönüşüm dahilinde değerlendirmek istiyorsunuz.
Yani, e, hızlı bir şekilde olması lazım değil mi? Kat, e, mülkiyet sahipleri kendi aralarında anlaşıp ondan sonra mimara proje çizdirilip ondan sonra müteahhite, e, verip kısa bir süre içerisinde artık halletmemiz gerektiği zaten bize tebliğ edildi, söyleniyor. Peki durum o şekilde mi? Bu kadar kolay mı oluyor bu süreçler? Siz, e, ruhsatlı binanızla ilgili diyelim ki otuz tane kat, e, mülkiyet sahibi var ve kendi aranızda anlaştınız. Daha sonra mimara da bir proje çizdirdiniz. Ondan sonra işin artık resmi bürokrasi tarafı devreye giriyor. Türkiye bürokrasi konusunda gerçekten de vukuatlı bir ülke. Bu geçmişten günümüze hep söylenen bir şeydi. Zaten devam da ediyor. Şöyle düşünün, siz yurt dışına yatırım yapacaksınız ya da yurt dışından Türkiye'ye yatırım çekeceksiniz. Yurt dışından Türkiye'ye gelen yatırımcı hep şunu söylüyor. Bürokrasi engellerine takıldığımız için biz Avrupa'da iki günde hallettiğimiz bürokrasiyi Türkiye'de iki ayda aşamıyoruz. Neden? Evraklar masa masa dolaşıyor. Biliyorsunuz eski filmlerde falan da şey yapın, oradan ona onay süreçleri, e, akabinde, e, masa masa gezerekten, e, bir de aynı yerde olsa amenna, şehrin farklı noktalarında ya da bakanlığa kadar giden onay süreçleri de olduğu için bunun takibatı, e, ondan sonra bu süreci, e, hızlı bir şekilde ilerletmek gerçekten de mümkün olmuyor. E, şimdi diyelim ki siz binanızla ilgili biz buraya dönelim. Çünkü işin o boyutuna döndüğünüz takdirde, e, bambaşka yerlere gidiyor mevzu. Şimdi belediyede, e, incelemek için teknik bir ekip geliyor. Ondan sonra bulunduğunuz araziyle ilgili olaraktan, e, bir kat sınırı var. Mesela binanız beş katlı. E, şimdi müteahhit diyor ki, e, ben en azından bina altı katlı olsun ki sonuçta ödeyeceğiniz para da düz, e, biraz daha düşüyor. E, evinizin metrekaresi azalıyor. Daha fazla sonuçta o da kâr edecek. Kazan kazan yöntemin işlemesi lazım yani bu durumlarda. Müteahhitin, e, bir kat fazla istiyor mesela diyelim ki yapmak için, e, projelendirilmiş olan projeyi. E, ondan sonra bu sefer belediye, e, oradaki kat sınırından dolayı, e, bunu illerdeki yani ilçe belediyesi, e, il belediyesine, büyükşehir belediyesine havale ediyor. Büyükşehir Belediyesi'nden Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın illerdeki şubesine gidiyor. Yani bir dosyanın, e, projelendirip hayata geçebilmesi için belediyenin direkt yetki mekanizması, e, bu konuda topa girmiyor. O ona, o ona ataraktan herkes, e, mümkün olabildiğince üç, üzerindeki inisiyatif alma ya da yetki kullanma, e, durumunu geciktiriyor ya da erteliyor. E, bu süreci zaten biz yirmi bir sene geçmiş olan bir olaydan bahsediyoruz ki hızlı hareket etmemiz gerekiyor. E, neden bunu kolaylaştıracak, e, bir silsile halletmiyoruz? Yani belediye bunu görüp olay yerinde, e, diyelim ki, e, araştırmasını yaptı. Ondan sonra, e, zaten eski bina yapılıp yeni teknolojiyle, çünkü iki bin yıllar, iki binli yıllardan sonra biliyorsunuz daha nitelikli yapılar yapılmaya başladı. E, bir kat fazla, e, olmasında sakınca olmayan bir yerde, e, daha kolaylık sağlayıp, e, bu projelere onay vermesi gerekmiyor mu? Çünkü süreci daha hızlandırmak gerekiyor artık. E, bunlarda çünkü çok fazla geri kaldık. E, zaten insanların kendi aralarında anlaşması, çünkü belli bir meblağ ödemeniz gerekebilir. E, zaten maddi olarak insanlar şu an zor durumda.
E, bu konularda e, daha hızlı hareket edebilmek adına e, ben depremle ilgili videolarımda şunu söylemiştim. Deprem Bilim Kurulu oluşturulursa e, daha hızlı hareket edilebilir. Peki şehirlerde nasıl bir yapılanma gerekebilir sizce biliyor musunuz? Ee, şey, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bir yetkilisi, Büyükşehir Belediyesi'nin bir yetkilisi, ilçe belediyelerinin bir yetkilisi, depremle ilgili oluşturulacak konseyde de bir yetkili olmak üzere dört kişiyle e, buradaki ya da müteahhit ya da mimarlardan da kişiler atanabilir. Hızlı bir şekilde orada sorun çözülebilir. Hiç oradan oraya, o bakanlıktan oraya gitsin, belediye işte diğer bir üst belediye taşısın gibi süreçlere girmememiz lazım. Hızlı bir şekilde bunları atlatabilirsek e, zaten emin olun bir yerde bir yapılaşma başlarsa akabinde diğer taraflarda onu takip edecektir. E, çünkü insanlarımız birbirlerinden görüp çok hızlı bir şekilde etkilenebiliyorlar. Böyle düşünelim. E, şimdi Avcılar'da e, geçen televizyonda e, izledim, bir haber izledim. Şimdi e, doksan dokuz depreminden sonra hasar olan bir bölge, oradaki binalar. E, şimdi ne yapmak istiyorlar? E, kentsel dönüşüm projesi dahilinde evlerini yenileme düşüncesindeler. Güzel bir fikir. Ve anlaşıyorlar kendi aralarında. Yalnız iki bin sekiz yılında evlerin bulunduğu bölgede e, tekrardan iskan, daha doğrusu imar e, yasası değişiyor ve o bölgede imar e, yasağı geliyor. E şimdi orada oturan insanlar e, tabii ki ne yapmak istiyorlar? Binalarını yıkıp e, neyse artık bedelleri ödeyip yenisini yapmak istiyorlar. Ancak imar yasağı olduğu için binalarını yıkmaya da izin yok. E oradan e, sonuçta belki omuz atsan zarar görecek ya da yıkılabilecek durumda olan binalar var. Bu insanlara nasıl kolaylık göstermek lazım? Başka taraflara ya da şehrin başka bölgelerinde mi arsa verip orada yapması, yapılması gerekiyor? Devamlı bir dava süreci var. E, ya da e, oradaki insanlar şunu söylüyor. İşte biz e, şu masaya gidiyoruz. Oradan bizi işte başka bir tarafa gönderiyorlar. Oraya başvurduğumuz takdirde işte dava süreci açmanız lazım. Belediyenin şu masasına gideceksiniz. Oradan bakanlık görüşmesi lazım. Bakın bu süreçleri bizim indirgememiz lazım. El birliğiyle birlikte olup e, bu konu hallolana kadar başka konular üzerinde fikir yürütmeyelim. Yani e, gündemimiz çok meşgul ve çok hızlı değiştiği için e, bu sorunları hızlı bir şekilde halledersek insanların e, yaşadığı ülkeye olan güveni, yönetimi olan e, sarsılmaz, dirayetli olan inancı da artacaktır. E, bunu sakın e, parti ya da siyasi teşkilat olarak adlandırmayalım. İnsan bazında düşünün. E, güvenilirlik çok önemli bir e, duygudur ve histir ve bunu biz e, insanlara vermemiz gerekiyor. E, başka acılar yaşamamamız lazım. E, kentsel dönüşüm ülkemize yavaş ilerleyen bir mevzu. Çünkü bürokrasi devamlı e, buna engel oluşturabilecek ölçüde olduğu için insanlar hızlı hareket edemiyorlar ve bir an önce e, yenilemeleri gereken binalarında da yol kat edemedikleri için e, süreç yine tıkanıyor. Sonra bu sefer zaman başka şeyler getiriyor, o unutuluyor. Ondan sonra insanlar bu durumdan da vazgeçmeye başlıyorlar. Evet, e, önemli bir konu. Bürokrasi e, ülkemizde dediğim gibi ayak bağı olabilecek şekilde e, Başka yerlerden e, devamlı dediğim gibi tek bir merci içinde toplanmadığı için birçok onay mercini e, gerek olduğundan birçok noktada bizim önümüzü tıkayan bir süreç. Bunu e, asgari ölçüde azaltmamız gerekiyor. Umarım e, faydalı olmuştur videom. E, sizin de e, bu konuda dediğim gibi bu videolardan siz de en azından bildiğiniz ama o anda aklınıza gelmeyen konular üzerinde de belki bir e, duyarlılık ve farkındalık oluşturabiliyorsam ne mutlu bana. Sonraki videoda görüşmek üzere.